Hiç kimse özgür olmadıkları halde kendilerini özgür sananlar kadar tutsak olamaz. Özgürlüklerine sahip olmayan, başkalarının hükmü altında bulunan ve parayla alınıp satılan kişiler köle olarak adlandırılmıştır. İnsanların ancak kendi yaşamlarını sürdürebilecek kadar üretebildikleri eski çağlarda kölelik yoktu. Zamanla üretimde kullandıkları araçlar geliştikçe tüketebileceklerinden daha fazla üretmeye başladılar. Bundan sonra savaş tutsaklarını öldürmek yerine kendileri için çalıştırmaya başladılar ve onların ürettikleri fazla ürüne el koydular. Afrika'dan Amerika'ya kölelik yolculuğu. bin beş yüz yirmi beş yılı ile bin sekiz yüz altmış altı yılı arasında tahmini olarak on iki buçuk milyon insan köle olarak Afrika'dan gemilerle Avrupa ve Amerika'ya götürülmüştü. on iki buçuk milyona ek olarak bir milyon kişi bu karargahlarda öldürüldü. dört milyon kişi ise bu karargahlardan getirilirken aç yürütülmekten veya gösterilen şiddetten öldü. Sıkı paketçi lakabı adı verilen beyaz tenli kaptanlar güvertenin altına gerekenden iki üç kat daha fazla köle sıkıştırmayı deneyince gemide hijyensizlikten dolayı bulaşıcı hastalıklar çıkmıştı. Geminin altında o kadar az alan olurmuş ki insanlar iki ay süren okyanus seyahatlerinde kımıldayamazlar, kendi dışkıları ve sidikleri içinde uyurlarmış. Bazı köleler ise sırf itaati sağlamak ve diğerlerine korku salmak için yüzlerce kilometre uzaklıktaki okyanusun ortasına atılıp boğulmaya terk ediliyordu. Yani köleler daha beyazların ülkelerine varmadan hayal edemeyecekleri zalimliklerle karşılaşıyorlardı. İç kesimlerdeki birçok Afrikalı daha önce hiç beyaz görmemişti ve onları sürekli insanları götüren ve daha fazlası için geri gelen yamyamlar olduklarını sanıyorlardı. Yem olmaktan ya da acıdan kaçınmak için aç kalarak ya da diğer yollarla intihar ettiler. Hayatta kalanlar ise tamamıyla insanlıktan çıkarıldılar. Erkek köleler formda ve zinde tutulabilmek için dans ettirildi. Kaptanların maddi çıkarları gereği kölelerin karaya sağlam çıkması çok önemliydi. Dans ettirme denilen şey ise gemideki tayfalar kırbaçlarını kölelerin çıplak vücutlarına vururdu. Onlar da can havliyle sağa sola kaçarlardı. on yedinci yüzyılda Liverpool'dan yola çıkan her dört gemiden biri köle ticaret gemisiydi. Liverpool ve Amsterdam gibi şehirler insan ticaretiyle zenginleşti ve bugünkü refah seviyelerinin temeli böyle oluştu. Yalnızca Brezilya dört milyon sekiz yüz bin köleyi ele geçirmiştir. Zaman içinde sömürgeleriyle güçlenen İngiltere iki milyon sekiz yüz bin civarında köleyi taşıyan gemileriyle köle ticaretinde lider konumuna gelmişti.
Köleliğin yasaklanması. A B D'de kölelik tüzel olarak bin sekiz yüz altmış beş yılında kaldırılınca yapılmış ilk anma törenine on bin eski köle katılmıştı. Ancak her siyahi birey uzun yıllar boyunca hala resmi olarak ev satın almadı, bir işte çalışmadı ve hiç okula gitmedi. A B D'deki Alabama eyaletinde bir siyahinin bir beyazla evlenmesi Kasım iki bin tarihine kadar yasaktı. Kölelik her ülkede suç olsa da dünya üzerinde bugün köle sayısı tarihte hiç olmadığı kadar yüksektir. Pakistan'da iki milyon, Çin'de üç milyon, Hindistan'da ise on dört milyon civarındadır. Afrika'nın neredeyse tamamında çocuklar çalıştırılmak üzere ailelerinden koparılıyor. Latin Amerika tarafında ise göçmen erkekler köle gibi çalıştırılıyor. Günümüzde hala kölelik devam ediyor. Bunun adı ise modern kölelik. Bir sonraki videomuzda modern köleliği ele alacağız. Görüşmek dileğiyle.